Onu ben Yok, o yola şeyi uzun olunca buraya açtı. Müdürümüz buraya açtı.
Ne kadar o yolun uzunluğu?
Onun uzunluğunu tam bilmiyorum başkanım. Şu üstündeki malzemeyi de alacağız, aşağı indireceğiz. O üstündeki malzemeyi yol dolanacak.
Ben şey olmasam burası öfür öfür eser. Şura?
Bir de başkanım kot farkı var. sekiz metre kot farkı var. O arada giderdik yani. Öne duvar
Şehrimizi bir uçtan bir uca hizmetle donatmaya çalışıyoruz. Şu anda Ayaş mahallemizdeyiz. Ayaş mahallemize yaptı, yapacağımız çok amaçlı salonun inşaat alanındayız. Burası bir milyon yedi yüz yirmi bir bin artı K D V ile ihale edilen ve inşallah Ayaş'ımıza, bölgeye çok ciddi bir ihtiyacı karşılayacak olan düğünlerin yapılabileceği, toplantıların yapılabileceği, her türlü aktivitenin yapılabileceği denize nazır çok güzel bir e, salon inşallah burada inşa edeceğiz. Çünkü e, düne baktığımızda deniz kenarında e, çinkonun altında derme çatma bir yerde insanlarımız bu tür faaliyetlerini icra ediyorlardı. E, bu ayıptan, bu sıkıntıdan Erdemli'mizin tamamını kurtarıyoruz. Kesinlikle her beldeye bir çok amaçlı salon, iki e, kullanılabilecek çok iyi bir, güzel bir meydan, bir de kapalı pazar yeri inşaatımız zaten şu anda süratle devam ediyor. Diğer mahallelerimizin birçoğunda inşaatları bitti, birçoğu da bitmek üzere. Bu yıl içerisinde inşallah bu inşaatların tamamı bitirilecek.